Kün Fe Yekûn. Ol der ve olur. Bu ifade bir dileğin hızını değil, varlığın kaynağını anlatır. Çünkü burada anlatılan sebep-sonuç zinciri değildir. Burada zaman yoktur, bekleme yoktur, araya giren hiçbir güç yoktur. İrade vardır, mutlak irade. Kün denildiğinde henüz bir şekil yokken, henüz bir yol çizilmemişken, henüz mümkün bile sayılmayan şey varlık alanına çağrılır ve yekûn ile o çağrıya cevap verilmiş olur. Bu yüzden kün feyekûn bir mucize cümlesi değil, ilahi düzenin çalışma prensibidir. İnsan aklı olması için şartlar arar. Zaman ister, kanıt ister, emin olmak ister. Oysa ilahi irade olması gerekeni bilir ve bilmek olması için yeterlidir. Sen bazen bir şeyin neden geciktiğini sorarsın. Oysa geciken olacak olan değil, senin onu taşıyabilecek hale gelmendir. Kün feyekûn, isteğin büyüklüğünü değil, iradenin mutlaklığını öğretir. Ve şunu hatırlatır: olması gerekiyorsa olur, olmayacaksa olmaması da bir korumadır. Bu yüzden teslimiyet vazgeçmek değildir. Doğru zamana güvenmektir. Çünkü bir şey için ol denmişse o zaten yolunu bulmuştur. Ve senin yapman gereken tek şey araya korkunu koymamaktır. Kün feyekûn ya sıklıkla ol der ve olur şeklinde çevrilir. Fakat bu çeviri ifadenin anlamını karşılamaz. Sadece dış kabuğunu verir. Çünkü burada anlatılan bir emrin yerine getirilmesi değildir. Burada anlatılan varlığın kendisinin ortaya çıkış biçimidir. Kün, harflerden oluşan bir sesleniş değil, ilahi bilginin varlığa yönelmesidir. Yani henüz hiçbir şey yokken o şeyin bilinmiş olmasıdır. İslam düşüncesinde bu, ilmi ilahi kavramıyla açıklanır. Her şey önce bilgide vardır. Varlık, bilginin görünür hale gelmesinden ibarettir. Yekûn ise bir son değil, bilginin tecelliye dönüşmesidir. Yani kün feyekûn bir sürecin hızlanması değil, zamanın ortadan kalkmasıdır. Bu noktada zaman, insan idrakine ait bir ölçüdür. İlahi düzlemde önce ve sonra yoktur. Sadece olması gerekenin bilgisi vardır. Bu yüzden neden hemen olmadı sorusu insanın perspektifinden doğar. İlahi irade açısından olan zaten olmuştur. Sadece sen onu henüz yaşamsal alanda görmüyorsundur. Tasavvuf geleneği burada der ki, varlık perdeyle gelir. Perde, ilahi kudretin eksikliği değil, insanın idrak sınırıdır. Kün feyekûnun derin anlamı şudur: Hiçbir şey tesadüfen var olmaz, hiçbir şey zorla var edilmez ve hiçbir şey zamanla ikna edilmez. Olacak olan zaten ilahi bilgide yerini almıştır. Olmayan ise orada hiç yer almamıştır. Bu yüzden teslimiyet pasif bir bekleyiş değildir. Bu, ilahi düzenle çatışmamayı öğrenmektir. İnsan ister, Allah bilir ve bilinen zamanı geldiğinde görünür olur. Kün feyekûn insana şunu öğretir: güç çabada değil, güvenilecek iradenin kim olduğundadır.
Bu yolun adı güven yoludur. Kün feyekûn sadece yaratılışın değil, tevekkülün de adıdır. Çünkü insan sebebe güvendiğinde yorulur, iradeye güvendiğinde sükûnet bulur. İmam Gazali, tevekkül kalbin Allah'a bağlanmasıdır, sebeplerle oyalanması değil. İmam Gazali'ye göre insan çalışır fakat sonucu taşımaz. Sonucu taşımaya kalktığı anda iradenin alanına girmiş olur. Kün feyekûne güven işte burada başlar, yapılması gereken yapılır, olması gereken Allah'a bırakılır. Hazreti Ali, sana isabet eden seni bulmaktan şaşmaz, sana isabet etmeyen ise seni asla bulmaz, der. Bu söz kader anlayışının özüdür. Olacak olanın önüne geçilemez. Olmayacak olan ise ne kadar zorlanırsa zorlansın gerçekleşmez. Kün feyekûne güvenmek işte bu idraki taşımaktır. Abdülkadir Geylani, Allah sana yeter. O varken başka bir dayanak arama, der. Abdülkadir Geylani, tevekkülü bir teori değil, bir varoluş disiplini olarak görür, der. Ona göre kalpte birden fazla güven varsa huzur olmaz. Kün feyekûne güven, kalpteki fazlalıkları terk etmektir. İbn Arabi, varlık olması gerektiği gibi görünür. İnsan onu kendi beklentisiyle bozar, der. İbn Arabi'nin öğretisinde ilahi irade şaşmaz. Şaşan insanın beklentileridir. Kün feyekûn, ilahi bilginin tecellisidir. İnsanın planı değil. Yunus Emre, takdir eden Allah'tır, kul neylesin, der. Yunus Emre, bu cümleyle teslimiyetin en sade halini verir. Ne isyan vardır, ne korku. Sadece kabulleniş vardır. Kün feyekûne güvenmek hiçbir şey yapmamak değildir. Bu, yapılması gerekeni yapıp sonrasını taşımamaktır. Çünkü yük kulun değil, iradenindir. Ve insan kendine ait olmayan yükü bıraktığında rahatlar. Ol denmişse olur, denmemişse olmaması da rahmettir. İnsan bazen yükü kendi omzuna alır. Oysa her yük kula ait değildir. Kün feyekûne güvenmek, hayatı kontrol etmeye çalışmaktan vazgeçmektir. Bu bir zayıflık değil, bir bilgeliktir. Çünkü irade insanın planında değil, ilahi bilginin sessizliğindedir. Olacak olan olur, olmayacak olan olmadığı haliyle bile korunmadır. Sen niyetini koy, adımını at ve sonucu sahibine bırak. Çünkü ol denmişse o zaten yolunu bulmuştur. Ve sana düşen o yolun önüne korkunu koymamaktır. Güven, bırak ve hatırla, kün feyekûn asla gecikmez.